Peace up, A-Town.
Bana bak Ronaldo. Ee sana baktım Messi söyle. Bana bak Ronaldo. Ee sana baktım Messi söyle. Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi. Bana bak Ronaldo. Sana baktım Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi söyle. Ben size ne dedim oğlum? Ne dedin? Ronaldo bir gün siyah beyaz giyecek demedim mi? Hadi lan göster bakayım. Al bak.
Yes, I'm the boss.
<laughs> Yasin Öztekin. Ali Koç başkan olacak. Zidane'ı alacağız. Mesut zaten geliyor. Ronaldo'yu da alacağız. Adamda para var oğlum. Ver lan şunu. Bokunu çıkarma. yirmi birinci şampiyonluk geliyor Hamsi. Sen hala on sene önceki kupan için ağla. Sikerim senin babanı topi top. Bırak Hamsi, topa müdahale etme. Ramos'a topa müdahale etmeyi kim öğretti oğlum? Kim öğretti? Pepe.
Oğlum girsene içeri.
Girme.
Neden?
Kapıyı aç.
Evladım kapı açık ya zaten, gel.
Oo, açıkmış.
Ee, Seyfi Bey, e, garsonluk için başvurmuşsunuz.
Ben bir şeye başvurmadım.
Seyfi Bey, şimdi ben özgeçmişinize baktım. Ee, bomboş, bomboş, hiçbir şey yok. Ee, hobilerim arasında tiner çekmek yazıyor.
Anlayamazsın. Hadi sen de dene.
Hayır lütfen canım, ne münasebet, saçmalamayın lütfen. Koyun onu yerinize lütfen.
Boş versene moruk. Bir kereden bir şey olmaz.
Yapma ya. Ver bakayım. Böyle mi?
Şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi'ni de alacağız.
Altı sıfır.
UEFA kupamız da var.
Altı sıfır.
Türkiye'nin en köklü takımıyız.
Altı sıfır.
Real Madrid'i yendik. Yine yeneceğiz. Oyuncağım nerede oğlum? Al lan tamam. Hep sen mi çekeceksin? Al oğlum. Bir kereden bir şey olmaz.
Ver bakayım.
Marcelo, Mane'ye rağmen orta. Bir vuruş top ağlarda.
Ho, Musa Sow. Oğlum sen nereye gidiyorsun akşam akşam? Kim eğer otuz gün boyunca teravih namazını kılarsa Allah ona şeksiz şüphesiz ihsan eder baba. Ben teravih namazına gidiyorum. Aslanım benim. Hadi Allah'a emanet ol.
D J Ferdi Özkan. Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı.
Oğlum bu ne lan? Harbi zehir ha. Fenerbahçe Spor Kulübü. Sikeyim babanı. Selam olsun o ahireti için çalışanlara. Sorusu olan var mı?
Nasılsın?
Gözlerinden öperim. Buyur sor.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Sen neyden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Rüyanda neler görüyorsun?
İki gün dinozor gördüm.
Sen o zaman çok korkunç, pis şeyler izliyorsun.
Sizi de izliyorum.
Kimi izliyorsun?
Sizi sizi.
Piç. Ronaldo'ya futbolu kim öğretti oğlum? Kim öğretti? Quaresma. Siktir git lan. Oğlum niye kaçtı lan bu? Çakmağı görünce götü tutuştu. Yarın pompa var oğlum. Kim kurtaracak sizi? Quaresma. Bir daha söyle. Quaresma. Gel lan buraya. Sakın yaklaşma bana oğlum. Merak etme, sana çakan çakmış zaten. Quaresma skills. Hoy adamsın Quaresma.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan. Daha demin evdeydim.
D J Ferdi Özkan.
Adamsın Quaresma.
Adamsın Kartal.
Yes, I'm the boss.
Ronaldo. Oh, who has talked football to you oğlum?
Ricardo Quaresma.
Oh.
Haberleri açalım da bakalım ne var. Evet sayın seyirciler, gün geçmiyor ki skandal bir olayla karşılaşmayalım. Bir müze görevlisi tam tamına üç bin yıllık bir mumyaya tecavüz etti.
Çüş.
Adam hem tarihe geçmiş hem de tarihe geçirmiş baba.
Piç misin oğlum sen?
Sarı, en büyük, şampiyon,
Kırmızı, Cimbo, Galatasaray.
Gomis, sen olsan bari.
Yerini alıyor Ali Palabıyık, işaretini verdi.
Ya bu Gomis'in götü ne öyle Fenerbahçe'nin başarısından büyük.
Ne diyorsun lan top?
Bebeğim dediğim anda vur bana.
Ablan Galatasaraylı bebeğim.
Google Chrome'a girelim. Gizli sekme.
Arkadaşlardan rica ettim koyabilir miyiz diye. Onlar da kabul ettiler, koyduk.
Arkadaşlar ne güzel boşaldınız. İki başkan adayı da boşaldı.
yirmi birinci şampiyonluk geliyor Hamsi. Sen hala on sene önceki kupan için ağla. Sikerim senin babanı topi top. Bırak Hamsi, topa müdahale etme. Ramos'a topa müdahale etmeyi kim öğretti oğlum?
Kim öğretti?
Pepe. Ali Koç'un babası kim? Rahmi Koç. Rahmi Koç hangi takımlı? Beşiktaş. Babanız Beşiktaş. Siz olsa olsa karımız olursunuz oğlum. Ne diyorsun lan?
Atacağın yeri sikeyim.
Tamam lan, çatışmayın.
Uy.
Savaşmayın, sevişin.
İstemez misin ya Ömer? Dünya onların, ahiret bizim olsun diyordu. Evet, soru soran var mı? Alalım. Hocam sevdiğime kavuşmak için dua etmeli miyim? Evet evet, tabii ki dua edeceğiz. Bu dünyada değilse kişi ahirette sevdiğiyle beraberdir. O zaman ahirette de yalnız kaldık desenize be hocam. <laughs> Sigara içeceğimi sandın. Allah seni bağışlasın.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret. Who you looking for? Who's your toy? Keep your head up, I'm a killer, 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 bang, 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 bang. I'm a killer, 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 bang, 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 bang. Murder, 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 murder.